Ne kadar diyet yaparsam yapayım bacaklarım incelmiyor. Üst bedenim otuz altı numara ama alt bedenim kırk iki numara. Bacaklarıma dokunulduğunda bile canım yanıyor. Eğer bu cümlelerden biri veya birkaçı size tanıdık geliyorsa şu an çok önemli bir farkındalığın eşiğindesiniz demektir. Muhtemelen sorun sizin iradesizliğiniz ya da yanlış diyet yapmanız değil. Adı pek bilinmeyen ama milyonlarca kadını etkileyen lipödem hastalığıdır. Lipödem sadece bir kilo sorunu değil, kronik ve ilerleyici bir yağ dağılım bozukluğudur. Genellikle kalça, uyluk ve bacaklarda, bazen kollarda simetrik olarak biriken ağrılı ve ödemli yağ dokusuyla karakterizedir. En can sıkıcı noktası ise bu yağların klasik diyet ve egzersiz programlarına karşı inanılmaz dirençli olmasıdır. Ancak umutsuzluğa kapılmayın. Lipödem bir kader değil, yönetilebilir bir süreçtir. Doğru stratejiyle o ağrılardan kurtulmak ve vücudunuzdaki o kronik şişkinliği indirmek mümkündür. Bu dirençli ve bazen moral bozucu yolculukta yalnız olmadığınızı bilmenizi isterim. Ben diyetisyen Süleyman Kanat. Kliniğimde ve online danışmanlık süreçlerimde lipödem ile mücadele eden yüzlerce kadının hayatına dokunma şansı buldum. Lipödemin sadece fiziksel bir yük değil, aynı zamanda psikolojik bir yük olduğunu çok iyi biliyorum. Bu yüzden yaklaşımım sadece kalori hesaplamak değil, vücudunuzdaki enflamasyonu dindirmek ve lenfatik sisteminizi yeniden canlandırmaktır. Ben ve ekibim size sadece bir liste vermiyoruz, bedeninizi tanımanızı ve onunla barışmanızı sağlıyoruz. Eğer siz de artık bir şeyler değişmeli diyorsanız, diyet ailemize katılmak ve size özel bir yol haritası oluşturmak için Instagram üzerinden veya bu videonun altına yorum yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi gelin bu karmaşık görünen ama doğru adımlarla çözülebilen lipödem dünyasına ve beslenmenin mucizevi etkilerine birlikte bakalım. Lipödemi anlamak için önce onun obeziteden farkını kavramak gerekir. Obezitede yağ vücuda genel olarak yayılırken lipödemde ayak bileklerine kadar inen ama ayak sırtını etkilemeyen, sütun bacak görüntüsü yaratan bir birikim söz konusudur. Bu yağ dokusu bildiğimiz yağlardan farklıdır. Daha çok su tutan, enflamatuar ve ağrılı bir yapıdadır. İşte bu yüzden sadece kalori kısıtlayarak lipödemden kurtulamazsınız.
Lipödem beslenmesinin temel taşı anti-enflamatuar beslenmedir. Yani vücuttaki o gizli yangıyı söndürmek zorundayız. Lipödemli doku sürekli bir iltihap halindedir ve bazı besinler bu iltihabı körükler. Bunların başında rafine şeker, paketli gıdalar, aşırı tuz ve trans yağlar gelir. Şeker, insülin seviyelerini fırlatarak vücudun su tutmasına ve yağ depolamasına neden olur. Tuz ise ozmotik basınç nedeniyle suyu doğrudan o dirençli dokulara hapseder. Bu yüzden lipödemli bir bireyin mutfağından paketli atıştırmalıkların ve beyaz şekerin tamamen çıkması değişimin ilk ve en büyük adımıdır. Beslenmede ikinci ve hayati adım lenf akışını desteklemektir. Lipödemde lenfatik sistem, vücudun kanalizasyon sistemi diyebiliriz, yavaşlamıştır. Bu sistemi temizlemek için en büyük yardımcımız sudur. Ancak su içiyorum ama ödem yapıyorum diyorsanız suyun içine ekleyeceğiniz doğal desteklerle bu durumu terse çevirebiliriz. Günde kilonuz başına otuz beş mililitre su içmek kuralını unutmayın. Suyunuza ekleyeceğiniz bir miktar taze zencefil veya dilimlenmiş limon metabolik atıkların atılmasını hızlandıracaktır. Ayrıca gluten ve süt ürünleri bazı lipödem vakalarında enflamasyonu tetikleyebiliyor. Herkeste olmasa da danışanlarımda yirmi bir günlük bir eliminasyon, gluten ve süt ürünlerini kesme denediğimizde bacaklardaki o sızlayan ağrıların ve sabah uyanınca hissedilen o ağır şişkinliğin yüzde elli altmış oranında azaldığını gözlemliyoruz. Bu, mucizevi bir ilaçtan daha etkili bir sonuçtur. Peki, lipödemliler ne yemeli? Doğanın bize sunduğu en güçlü anti-enflamatuar besinlere odaklanmalıyız. Mevsim sebzeleri, özellikle koyu yeşil yapraklı olanlar, ıspanak, pazı, brokoli, doku onarımı için şarttır. Sağlıklı yağlar lipödemin en büyük dostudur. Yağ yiyerek yağ yakılır mı demeyin. Zeytinyağı, avokado ve ceviz gibi kaliteli yağlar, vücuttaki enflamasyonu azaltan omega üç ve E vitamini açısından zengindir. Özellikle zerdeçal ve karabiber ikilisi lipödem beslenmesinin vazgeçilmezidir. Zerdeçaldaki kurkumin maddesi, bacaklardaki ağrılı enflamasyonu dindirmede bilimsel olarak kanıtlanmış bir güce sahiptir. Her gün bir kase yoğurda veya salatanıza ekleyeceğiniz bu karışım, vücudunuza yapacağınız en büyük yatırımlardan biridir. Beslenmenin yanı sıra lipödem yönetiminde hareketin türü de çok kritiktir. Lipödem hastaları için ağır kardiyo hareketleri, koşu veya zıplamalı egzersizler bazen ters tepebilir ve doku travmasını, dolayısıyla ödemi artırabilir.
Bizim için en ideal egzersiz sudadır. Yüzme veya su içi yürüyüşler, suyun uyguladığı hidrostatik basınç sayesinde doğal bir lenf drenaj masajı etkisi yaratır. Eğer su imkanınız yoksa tempolu yürüyüşler ve sonrasında bacakları yukarı kaldırarak dinlendirmek lenf akışına destek olur. Ayrıca doktorunuzun önerdiği basınç giysileri, varis çorabının lipödem versiyonları ve manuel lenf drenaj masajları beslenme planınızın etkisini ikiye katlayacaktır. Unutmayın, lipödem bütüncül bir yaklaşımla dize getirilir. Lipödemli kadınların en büyük sıkıntılarından biri de vitamin eksiklikleridir. Özellikle D vitamini ve magnezyum seviyeleri lipödemde genellikle düşüktür. Magnezyum kasların rahatlamasını sağlar ve ödemin atılmasına yardımcı olur. Selenyum ise lenfatik sistemin sağlığı için kritik bir mineraldir. Günde sadece iki adet Brezilya cevizi tüketerek günlük selenyum ihtiyacınızı karşılayabilir ve lenf sisteminize destek olabilirsiniz. Tabii ki tüm bu destekleri kullanmadan önce mutlaka kan tahlillerinizi yaptırmalı ve bir uzmana danışmalısınız. Lipödem sabır ve tutarlılık isteyen bir süreçtir. Aynaya baktığınızda sadece bacaklarınıza odaklanıp kendinizi suçlamayı bırakın. Bu sizin hatanız değil, hormonal ve genetik bir süreç. Ancak bu süreci yönetmek sizin elinizde. Doğru besinleri seçerek, enflamasyonu tetikleyen gıdalardan uzak durarak ve vücudunuza şefkatle yaklaşarak o hafifleme hissini yaşayabilirsiniz. Bacaklardaki o ağırlaşmış hissin yerini enerjik bir vücuda bıraktığını görmek, emin olun harcayacağınız her emeğe değecek. Ben diyetisyen Süleyman Kanat. Uzun yıllardır hem yüz yüze hem de online olarak binlerce danışanımın sağlıklı yaşam yolculuğuna, özellikle de lipödem gibi zorlu ve dirençli süreçlerine eşlik ediyorum. Eğer siz de bu bacak ağrılarından, inatçı şişkinliklerden kurtulmak ve size özel, sürdürülebilir bir beslenme programıyla hafiflemek istiyorsanız doğru adrestesiniz. Instagram üzerinden bana ulaşabilir ya da bu videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Unutmayın, biz büyük bir aileyiz ve birlikte başaramayacağımız hiçbir şey yok. Hepinizi diyet ailemize bekliyorum. Sağlıkla kalın.